Evet Ramazan Bey, hayırlı olsun.
Sağ olun.
2023 yılı satış etkinliğimizin ikinci satış etkinliğimizi hep birlikte başlattık.
Evet.
Bölgemize hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sen de maşallah. Hüseyin Bey, görüyorsun şu çeşidi şöyle. Yani A'dan Z'ye maşallah. Ya her zaman çeşidin böyle bu sefer daha değişik çeşitler getirmişsin.
Evet. Evet.
Yani güzel yani, evet.
Yani
Kaliteden ödül yok ve daha da güzel çeşitler getirmişsin değil mi?
öyle diyor. Bak şuraya, yukarıya bak.
Maşallah yani. Efendim orada yani market tekstil belgesini de getirmişsin. Diyorsun ki ölüm var dönüm yok bu işten diyorsun.
İnşallah.
Markamız Sarossa diyorsun. İsmimiz Ramazan, soy ismimiz Aşık. İşimizde de Aşık diyor Hüseyin Bey.
Çok
Görüyorsun Hüseyin Bey, evet. Ramazan Bey'in firmalarımız böyle enerji dolu. Her satış etkinliğimizde buluşuyorlar. Geldiklerinden dolayı ben Özgüneş ailesi olarak teşekkür ediyorum. Güzel satışlar, bereketli işler diliyorum.
hep beraber inşallah.
Tüm dostları her fuarımızda da aramızda görmekten onur ve gurur duyarız.
Sayıları çoğalsın inşallah.
Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.